Zaten bilmedim dedim.
Yengem bal istedi.
Şeyi mi? İbrahim Hanım. He.
Bal gönderdik.
Ha. İyi etmişsin Hacı Baba.
Bu kestiğimiz bal hangisi?
Kendi kovan.
Yazdım. Geldi mi mesaj?
Geldi.
Şimdi
Bunlar tamam.
Benim arılarım da şeydeydi. Kazmada, bağdaydı Mehmet abi. Geçen yangın oldu. Kazmada.
Evet.
Duymuş muydun onu? Orada arılarım yandı. Ben üniversitede yüksek lisans yapıyorum arıcılık üzerine. Bu Maraş ırkına böyle daha verimli arı, ana arı üretimi çalışması yapıyorduk. Onlar falan hepsi yandı. Belki görmüşsündür de bu İhlas Haber Ajansı'nın muhabiriyle geldi, orada çekim falan yaptı. Bayağı bir zayiatımız oldu. 100'e yakın arımız gitti. O damızlık analar öldü. İnşallah baharda yeniden faaliyete geçtiğimizde bir de arıların orada gider şey yaparız, çekim yaparız.
İnşallah o çok önemli. Halkımızı aydınlatalım, bilinçlendirelim.
Aynen, yerine gider o propolisi kovanda gösteririz, şey yaparız.
Evet. Bir gün orada kahvaltı yapalım inşallah.
İnşallah bir gün de orada kahvaltı yaparız.
Yani açık havada daha farklı olur abi.
Orada işte arıları gösteririz. Erkek arı, işte bir kraliçe arı hangisi, şeyin hangisi.
Vay mübarek vay.
Bu 2 kilo 300 gram olacak.